Doğayı biri izliyor arkadaşlar.
Evet. Ama kim bu stalker? Şunu sosyal medya hesaplarına bir baksak ya. Bence oradan bir şey çıkabilir.
Yok hocam, annesi söyledi. Sosyal medya hesabı yokmuş.
Ya bırak, öyle şey olur mu? O yaşta sosyal medya hesabı olmayan çocuk var mı?
Bu her kimse Doğa bunun kim olduğunu biliyor zaten. Sadece saklıyor. Bunun kim olduğunu öğrenemezsek bir arpa boyu yol gidemeyiz.
Heh. Beğendiniz mi? Buldunuz mu bir şeyler?
Bulduk. Bulduk hem de. Ne bulduk hiç sormayın hocam.
Bu tahmin ettiğim şey mi?
Nilüfer Hoca yine haklı çıktı. Hadi İpek gidip verelim şunu da. Nilüfer bekliyordur bizi.
İpek. Pardon ya, ben acıttım mı?
Yok hocam. Kapıya çarpmıştım. Kolumu denk geldi.
Geçmiş olsun. Ya ben şey diyecektim yani dışarıda tehlikeli bir durum yaşanmadı değil mi? Ya merak ettim de. Nilüfer'in seni yollayacağını bilsem ben yani yalnız bırakmazdım seni. Ya, iyi bir ikili olduk ya. <laughs> CSI Pera.
Çok düşüncelisiniz. Ama bugün biz ilginç bir şekilde kapıyı çaldık. Efendi efendi girdik içeri.
TCK 116'yı ihlal etmeden.
<laughs> Etmeden. Sibel bekliyor. Ama hocam, onun da tadı bir başkaydı. Yani heyecanlıydı.
Merhaba.
Evet. Gecenizin nasıl geçtiğini konuşarak başlayabiliriz sanki. Hı? Arif, paylaşmak ister misin?
Biz şöyle yapalım İpek Hocam. Bence Burak'tan başlayalım. Çünkü kendisi bütün gece hayır hayır diye sayıkladı. Beni de hiç uyutmadı vallahi.
Burak?
Hocam bu arkadaş biraz abartıyor. Ama doğru da söylüyor, ben kötü bir kabus gördüm.
Paylaşmak ister misin?
Hocam bütün insanlar birleşmiş. Kendilerince gereksiz gördükleri ama bana göre bence çok gerekli şeyleri devasa çöp konteynerine sıkıştırmaya çalışıyorlar ya.
Rüyaya gel ya.
Sonra ben ne yapıyorum? Durdurmaya çalışıyorum, önlerine geçiyorum. Yok durmuyorlar, sürekli atmaya çalışıyorlar.
Sonra?
Sonra beni de alıp o çöp konteynerine sıkıştırıyorlar.
Kıyamam sana.
Yani kusura bakma Burak'cığım ama biraz komikmiş ya.
Ah be kardeşim benim be. Ben bilseydim bu kadar travmatik bir şey olduğunu uyandırmaz mıydım seni ya?
Özge? Senin gecen nasıl geçti? Paylaşmak ister misin?
İstemem. Gecesinden de gündüzünden de bahsetmek istemem.
Tabii ki. Nasıl istersen. Ama paylaşmak istersen ben buradayım.
İstemem. Siz sıkılmadınız mı ya artık bu saçmalıklardan? Sanki çok umurlarındaymış gibi yok. Gecemiz nasıl geçmiş, yok gündüz ne yapmışız?
Ne yapacağım? Buraya takılıp kalmışız öyle. Duvarlar, kapılar üst... Öyle takılıyoruz, oldu mu?
Özge, sıkılmış olabilirsin.
Sıkılmadım, sıkılmadım. Boğuldum, boğuluyorum. Anladın mı bunu da?
Ters bir zamanda mı geldim? Bir gerginlik seziyorum da.
Hisleriniz sizi yanıltmıyor hocam. Gergin bir zamandayız.
Ya İpek Hocam, Damla Hoca'nın bizimle konuşmak istedikleri varmış da. Ben de tam hani toplantıyı biraz erken bitirebilir misiniz diye soracaktım. Tabii herkes için uygunsa.
Sizin için uygun mu?
Olur.
Teşekkür ederim.
İyi ya, benim de işime gelir.
Tamam hocam.
Damla Hocam bizi istemişsiniz ama.
Hocam. Buyurun oturun.
Şunları vereyim.
Bunlar nedir hocam?
Bunlar hastamız Kuzey Saklı'nın klinimizde daha fazla kalmasına gerek bir durum olmadığını gösteren test sonuçları. Sizler de inceleyebilirsiniz. Yani çeşitli açılardan yapılan ölçek ve değerlendirme sonucunda Kuzey Saklı'nın yani klinimizde kalması artık keyfi bir duruma girmeye başladı. Sizler de takdir edersiniz ki dışarıda sıra bekleyen onlarca yüzlerce hastamız var. Bu anlamda da Kuzey Saklı'nın taburcu olmasında herhangi bir sakınca görmüyorum.
Eğer siz de Savaş Hoca ile aynı fikirdeyseniz...
Ama şimdi Nilüfer Hoca'yı da beklememiz gerekmez mi? Yani klinik şefimiz olmadan biz böyle bir konuya yani...
Bekleyeceğiz. Elbette bekleyeceğiz. Ben Nilüfer'e haber verdim. Birazdan buraya gelmiş olur. Ama siz imzalayabilirsiniz değil mi? Yani sonuç olarak testler ortada. Yani bir hekim olarak imza atmak için Nilüfer Hoca'nın onayına ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum Yusuf Hocam.
Bunlar gerçekten benim kafamı yakacak artık ya. Bugün etkinlik odasında... Hayırdır ya, ne yapıyorsun?
Ne hayırdır?
Ne topluyorsun onları?
Çıkıyorum ben. Savaş Hoca ile konuştuk.
Hah, Nilüfer Hocam da geldi. Hocam hoş geldiniz. Buyurun.
Buyurun siz buyurun, dinliyorum. Ne vardı?
Hocalarımızın ortak kararıyla Kuzey'i taburcu ediyoruz.
Nasıl? Anlamadım.
Kuzey'i taburcu ediyoruz Nilüfer. Anlaşılmayacak bir şey yok.
Benden onay almadınız.
Hocam benim gözetimimde gerekli bataryalar tekrar bakıldı, incelendi. Ve yani Kuzey'in taburcu olmasında herhangi bir sakınca görülmedi. Hekim arkadaşlar da benimle aynı fikirdeler. İmzalarını da attılar.
Bak bana bak. Sağ ol. İpek.
Nilüfer bak bu herkes için.
Nilüfer Hocam, sen biraz izin kullan. Belli ki yorgunsun ve bu durum sağlıklı kararlar almanı engelliyor.
Arkadaşlar düşünmeyin beni bu kadar ya. Ben gayet iyiyim.
Ben teklifte bulunmadım ya. Sana izin kullan dedim farkındaysan. Daha net söyleyeyim. Bir süreliğine zorunlu izne ayrılıyorsun Nilüfer Hocam.
Hocam, afiyet olsun.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Almaz mısın?
Yok, hayır. Aç değilim zaten.
Bir de Nilüfer Hoca'nın başına gelenlerden iştahım yok.
İşte bende de tam tersi etki yaratıyor. Stres acıktırıyor.
Ne yapıyorsunuz peki? Dizi izlerken bir şeyler mi atıştırıyorsunuz? Böyle entrika falansa hiç benlik değil.
Yok canım, ben dizi falan izlemem. Benim bir dizim vardı. O da bu hafta bitiyor.
Ya.
Belgesel. Öyle ben hep belgesel. Caz.
Belgesel.
Gerçekten belgesel ama. Bak. Tabii ben daha çok böyle insan davranışına benzer yanlarını gözlemliyorum. Yani mesleki bir gözle bakıyorum.
Balinaların mı?
Evet, gerçekten dalga geçme. Bu fakültede ders konusu.
Ya.
Evet, bak şimdi köpek balığına saldıracak mesela. Bak.
Ama normal değil mi hocam zaten? Yani biri av, diğeri avcı, kanun bu.
Yani evet normalde bu katil balinalar acayip. Her avına has özel bir avlanma tekniği geliştirmişler. Hepsinin zayıf yanına saldırıyorlar.
Ya.
Kimisine sert, kimisine daha yumuşak yaklaşıyor. Mesela fok. Fok daha korkak olduğu için karadaki foku denize düşürmek için mesela kendini karaya vurduruyor. Fok telaşlanıyor, denize düşüyor. Sonrası malum. Ama köpek balığının dişleri olduğu için ona çok daha incelikli bir üslup geliştirmiş. Şöyle bak, köpek balıkları dünyayı düz algılıyorlarmış. Tamam mı peki? Ve köpek balığını ters çevirirsen böyle felç gibi bir şey oluyor. Tonik hareketsizlik deniyormuş buna. Katatoni yani böyle kalıyor. Yani denizde karşılaşırsan aklında bulunsun. Yani düşün, katil balina bunu nasıl keşfettiyse keşfetmiş ve bunu kullanıyor.
Peki balinaların bu davranışını insanlarla nasıl bağdaştırıyoruz?
Narsisizm pek bu. Yani bildiğin narsisizm. Ha bak. Bak aniden saldırdı gördün mü? Bir anda. Yani narsistin kurbanına, yani karşısındakine ne diyeceksen artık, psikolojik ya da fiziksel şiddet göstermesi gibi. Aniden. Şimdi ne yapıyor? Bak köpek balığıyla birlikte yüzüyor. Sanki iki arkadaş. Az önce ona vuran, ona saldıran kendisi değilmiş gibi. Sanırsın onu düzeltecek. Oysa ki bak göğsünden yakalamış, felç halinin iyice artmasını bekliyor.
Sanki birazdan öldürücü darbe vurmayacakmış gibi.
Aynen öyle. Yani hadi bu köpek balığı, köpek balığı. Yani iradesi yok ama narsistin kurbanı olarak adlandırdığımız insanların ne bileyim yani narsisti iyileştirebileceğini, onu düzeltebileceğini düşünmek yerine başka seçenekleri de var. Nefessiz kalıp ölmeyi beklemenin bir anlamı yok.
Neyin var peki, iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Hatta çok iyiyim. Ben birkaç saat izin alabilir miyim?
Tabii, her şey yolunda mı?
Evet. Benim önemli bir işim var. Teşekkür ederim.
Ya İpek, kusura bakma ben öyle boş boş konuştum, başını şişirdim ama.
Yok, aksine. Aklımı başıma getirdiniz hocam.
Ya kusura bakmayın ama Özge olmadan burası çok sıkıcıymış ya.
Şimdiden çok özledim onu. O burada olsaydı böyle olmazdı.
Tamam. Aklıma bir şey geldi. Alın bakalım şunları. Ferda, senin zaten var.
Yok, hayır.
Biz ne yapacağız ki bunlarla?
Oyun oynayacağız.
Ne oyunu?
Korkularımızı fırlatıp atma oyunu.
Nasıl olacakmış o?
Önce bir sarının bakalım.
Ama ben buna daralırım ya.
Yaparsın hadi Arif gibi hadi.
Madem daralıyorsun, o zaman hemen sen başla.
Tamam.
Şimdi bize en büyük korkundan bahset. Sonra da o korkunla birlikte battaniyeni ortaya fırlat.
Tamam, o zaman deniyorum. Ya ben bazı şeyleri atmaktan çok korkuyorum. Hani bir gün lazım olursa attığıma pişman olurum diye. Rahatladım ya. Pişmiştim.
Sıradaki.
Ben
Ferda, seni dinliyoruz.
bir şey yemekten çok korkuyorum. Sadece aç olduğumda kontrol bendeymiş gibi geliyor. Aç kaldıkça kaygı, acı hissetmiyorum. Gittikçe hissizleşiyorum sanki. Hem mükemmel bir bedenin yolu da zayıflıktan geçiyor zaten.
Mükemmellik ve zayıflık aynı şey mi peki?
Nasıl yani? Şimdi bu güzelliğe mükemmel diyemeyecek miyim?
Sıra bende galiba.
Evet.
Ben yalnız kalmaktan korkuyorum. İnsanların huyuna gitmezsem beni terk edip gideceklermiş gibi geliyor. Ama yani sürekli de insanların huyuna gitmek çok yorucu ya.
İnsanın içinden isyankar bir canavar çıkacak gibi oluyordur.
Aynen öyle yani bu kadar doğru anlatılamazdı.
Evet. Arif.
Benim en büyük korkum battaniyemden ayrılmak.
Peki. Ne olur battaniyenden ayrılırsan?
Korumasız kalırım. Bu benim koruma kalkanım. Onsuz bütün tehlikelere açık olurum. O geceyi düşünüyorum da... Belki battaniyem yanımda olsaydı babamla kardeşimi de koruyabilirdim. O yüzden ne olur bana battaniyeni bırak demeyin.
Tüm maaşımı bitirdim galiba. Bir sürü tiyatroya bilet aldım. Hatta yarın ilki var. Kampa gideceğim bu arada. Çünkü çok istiyordum ne zamandır ama birini bulamıyordum. Tek başıma gideceğim. Tek başıma yapamadığım her şeyi yapacağım.
Şahane. Ben hiç bu kadar mutlu görmemiştim pek. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Hocam ben ne balina ne de köpek balığı olmak istiyorum. Ben deniz olmak istiyorum. Hatta okyanus bile olabilirim.
İpek!
Volkan, ne işin var senin burada? Gider misin lütfen?
Ne olur bırakma.
Hayır. Volkan rica ediyorum gider misin?
Ben sensiz yapamam. Bak beni bir dinle.
Volkan burası benim iş yerim tamam mı? Hemen gidiyorsun buradan git.
Ne yapıyorsun ya?
Kolumu bırak.
Ne yapıyorsun?
Hocam! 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 Hocam kalkın iyi misiniz? Kalk al! Volkan bırak dedim kolumu. Bırak kolumu. Volkan! Volkan!
Beni bir dinle bak.
Volkan!
Bak son kez dinle.
Hocam iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Kanıyor ama. Bir saniye.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Sen iyisin değil mi?
Ben iyiyim. Şunu şöyle tutun olmadı. Şöyle. Hocam.
Teşekkür ederim. İpek,
Hocam.
izin verirsen Bir koluna bakabilir miyim? Lütfen.
Ben düzelir sandım. Yani düzeltirim sandım daha doğrusu. Kandırmamış beni. Değil mi? Kanmışım. Ben kanmak istemişim. Yani aptalım çünkü.
Yarın akşam kaçta?
Ne?
Bu oyun işte, tiyatro gideceğin kaçta?
8'de.
Tamam, iyi. Yetişirim ben çıkışta. Yakın zaten. Bilet kalmıştır inşallah.
Nasıl?
Yani ne bileyim işte. Yani kampa kendin gidersin. Yani yalnız gitmek istediğin için. Yani seversen sonrasında birlikte gideriz. İstersen tabii. Gerçi yani kamp işi beni biraz korkutuyor yani o börtü böcek falan. Yılan yoktur değil mi? Yılan. Çünkü ben yılan görürsem yani söz vermeyeyim ama bilmiyorum yani bayılabilirim gibi. Kamp olmadı sen tek başına git de. Oyuna birlikte gidelim. Sen ismini yaz bana, ben bugün bilet işini halledeyim. Tiyatro iyi ya, ben yapmıştım küçükken. Küçük kurbağa rolündeydim. Kuyruğumu soruyorlar, ben gösteriyorum, yok.
Hayatının sonuna kadar o kişiyle olmak istersin. Aynı anda nefes alıp vermek. Aynı anda tebessüm etmek istersin. O kişiyle bir olmak istersin. İki ayrı bedende birleşen tek bir ruh. Aşk öyle bir şey ki en saf duygularla bakmayı öğretir insana. Aynı bir çocuğun masumluğunda, bir annenin şefkatinde, bir babanın korumasında. Güvende hissedersin kendini.